109. Bölüm. Peygamber Efendimiz, Peygamberinin yüzünü kana bulayan bir topluluk nasıl felah bulur diyor, böylelerinin ebedi saadetten mahrum kalacaklarını ifade ediyorlardı. Daha sonra Resulullah Efendimizin dudaklarından şu niyaz yükseldi. Allah'ım, kavmime hidayet nasip et. Onlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Savaşın en şiddetlisi Resulullah Efendimizin etrafında yapılmaktaydı. Durmadan ona saldırıyorlar, arkadaşları ise bu saldırıları canla başla karşılamaya çalışıyorlardı. Talha bin Ubeydullah, Peygamber Efendimiz'e indirilen bir kılıç darbesini ancak kolunu uzatmak suretiyle önleyebilmiş ve böylece Efendimiz'i kurtarmıştı. Onun bu asil hareketi ömrü boyunca çolak kalmasına sebep olmuştu. Artık Talha o elinin sadece bir parmağını hareket ettirebilecekti. Fakat ne yazık ki 33 yıl sonra Hazreti Ali halife olurken ilk defa Talha biat etmiş, halifeliğini kabul ettiğini bildirmek üzere Hazreti Ali'nin elinden tutmuş, fakat elinin çolak oluşu sebebiyle uğursuzluk aranmıştı. O zaman kimse çıkıp da "Siz neler söylüyorsunuz? Talha'nın eli soygunculuk yaparken, gayrimeşru yollarda dövüşürken değil, Allah'ın peygamberini kurtarabilme pahasına bu hale gelmiştir. Bu onun için parayla satın alınması mümkün olmayan bir şeref nişanıdır" diyememişti. Arkadaşlarının birer birer önünde can verdiğini gören Resulullah Efendimizin üzüntüsü pek büyüktü. Kesin bir zaferin kazanıldığı anda emir dinlemeyen bir grubun itaatsizliği ve açgözlülüğüyle bu acı hale düşülmüştü. Bu mağlubiyetin bütün vebali, bizi kuşların kapıp götürdüğünü görseniz bile benden emir almadıkça yerinizden ayrılmayın buyruğunu dinlemeyen ve nöbet yerini terk eden okçulara aitti. Nebiler Sultan Efendimiz bu acısını, kardeşlerimiz bize insaflı davranmadılar diyerek anlatmışlardır.
Efendimiz yanındaki arkadaşlarıyla birlikte dağın biraz daha kuytu yerine çekilmeyi düşündü. Daha rahat müdafaa etme imkanı olacaktı. O tarafa çekilmeye başladılar. Bu sırada Efendimiz, "Ben Übey bin Halef'in saldırmasından emin değilim. Şayet görürseniz haber verin" diyordu ki Übey bin Halef de "Muhammed'i bana gösterin, onunla görülecek hesabım var" diyerek hücuma kalkmıştı. Onu karşılamak istediler. Fakat Peygamber Efendimiz "Bırakın gelsin" dedi. Übey atını mahmuzlamış, "Ya Muhammed, sen kurtulursan ben kurtulmayayım" diyerek saldırmıştı. Resulullah Efendimiz ise yanındaki Haris bin Sımne'nin mızrağına sarıldı ve hücum etti. Fakat bu defa Übey kaçmayı tercih etmişti. Efendimizin fırlattığı mızrak onun boynuna isabet etti ve yaraladı. Übey karnı deşilmişçesine feryatlar kopararak kaçarken "Muhammed beni öldürdü, Muhammed beni öldürdü" diye haykırmaktaydı. Onu ayıpladılar, eğlenceye aldılar. "Bırakın canım, adamın yarası derin. Hiç olmazsa gücü yettiğince bağırıp çağırsın. Vah vah Übey, anan seni bu hale gelsin diye mi doğurmuştu? Bir başkası olsa böyle bir yarayla yarım saat yaşayamaz. Doğrusu erkek adamsın, yiğit adamsın Übey." Onlar böyle eğlenip dururken Übey hala aynı havadaydı. İçlerinden biri onu azarladı. "Çocuk gibi adamsın be Übey, yakışmıyor bunlar sana. Nihayet aldığın yara ufak bir çizikten ibaret sayılır." Übey itiraz etti. "Siz öyle demeyin. Muhammed bana Mekke'deyken seni öldüreceğim dedi. O yalan söylemez. Ben bu yaradan kurtulmam, ölürüm." Übey bu sözlerinde haklıydı. Kimsenin öldürücü olduğunu zannetmediği bu yara Übey'i hem maddeten hem ruhen çökertmiş bulunuyordu. O artık dönüşü olmayan bir yola girmiş, kurtuluşu mümkün olmayan bir derde tutulmuştu. Onu eğlenceye alanlar, Übey'in feryat etmede ne derece haklı olduğunu anlamak için fazla beklemeyeceklerdi. Peygamber Efendimiz yanında bulunan arkadaşlarıyla kayalıklara tırmanmaya başladı. İşi sonuna kadar götürmeyi, İslam davasını kökünden halletmeyi kafalarına koymuş bulunan müşrikler bu defa kayalıklara tırmanmaya başlamışlardı. Onların bu derde düştüklerini gören Efendimiz ellerini kaldırdılar.
Allah'ım artık buraya çıkamasınlar diye niyaz ettiler. Bu duanın neticesi olarak bütün gayretlerine rağmen çıkmayı başaramadılar. Artık Resulullah Efendimizin yüzüne batan halkaları çıkartabilecek fırsat ele geçmişti. Ebu Ubeyde bin Cerrah onu dişleriyle ısırıp çekmeyi denedi. Yüzü Resulullah Efendimizin mübarek yüzüne değdiği zaman muharebe halinde olduklarını bile unutmuş durumdaydı. Onları çıkarmaya çalışan Ebu Ubeyde'nin iki ön dişi sökülmüş, gedik kalmıştı. Bu gedikler onun için ömür boyu aziz bir hatıra olarak kalacaktı. Ebu Süfyan savaşın hızının kesildiği sıralarda kadınları boyunlarına taktıkları gerdanlıklarla gördü. Her biri kan kokuyordu. Bakışlarında vahşi bir huzurun okunmaması mümkün değildi. Bunları düşman ölülerinden mi kestiniz deme lüzumunu hissetti. Ordunun başkomutanı olarak gururlu adımlarla oradan ayrıldı. Hamza'nın cesedinin başına gelmişti. Onu perişan haliyle yatarken görünce bugünkü zaferin gerçek bir zafer olduğuna bir defa daha kanaat getirdi. Elindeki mızrağını Hamza'nın avurtlarına, dudaklarına dürtüyor. "Tat bakalım saksağan kuşu, tat ey azgın, tat yaptıklarının cezasını" diyordu. Ebu Süfyan bitip tükenmek bilmeyen hıncıyla yerde hareketsiz yatan başı mızrağıyla evirip çeviriyor. Burnu ve kulakları kesilmiş olan bu mübarek başı tamamen tanınmaz hale getirmek üzere didik didik ederek ömrünün en tatlı dakikalarını yaşıyorken daldığı hülyadan ayrılmayı düşünmüyordu bile. Bu sebepledir ki Ehabiş kabilelerinin reisi Huleys bin Zeba'nın yanına kadar geldiğini ve kendisini dinlediğini fark edememişti. Huleys böyle bir davranışı Ebu Süfyan'a yakıştıramamıştı. Bu çeşitten bir hareket sokak terbiyesiyle yetişmiş kişilere bile çok görülürdü. Kendini tutamadı. "Gelin ey Kinaneliler, bakın Kureyş'in efendisinin neler yaptığını gözlerinizle görün. Hamza'nın yüzünde et göremeyeceksiniz. Didik didik etmiş" diye bağırdı. Ebu Süfyan bu sözle kendine gelir gibi oldu, alındı. "Yazık sana ey Huleys, bunu gizli tut. Bir hatadır oldu" demekle yetindi.
Peygamber Efendimizin öldürüldüğü haberini duyan ve artık işin burada bittiğini kabul edenlerden bir kısmı savaş meydanını terk etmiş ve Medine'ye kadar varmıştı. Kısa zamanda Resulullah Efendimizin öldürüldüğü haberi Medine'ye yayılıverdi. Münafıkların yüzlerinde bir gülümseme meydana gelirken Müslümanların evleri birer matemhaneye dönüvermişti. Başta Hazreti Fatıma olmak üzere Uhud'a doğru koşan kadınlar oldu. Ümmü Eymen yolda kaçıp gelen erkek Müslümanları gördüğü zaman onları taşa tuttu. "Verin kılıcınızı bana, ben savaşayım, siz de kadınlar gibi oturup ip eğirin" diye bağırdı. Resulullah Efendimizin yüzünden halkaların çıkarıldığı sırada Hazreti Fatıma da gelip yetişmiş, babasını sağ görmenin mutluluğu ve akan kanları görmenin üzüntüsüyle ağlamaya başlamıştı. Akan kanın dindirilmesi için uğraşılıyordu. Muharebenin artık biter gibi olduğu bu saatlerde Efendimiz, "Bana Sa'd bin Rebi hakkında bilgi getirin, görürseniz selamımı iletin" buyurdu. Muhammed bin Mesleme ve Übey bin Ka'b onu aramak üzere oradan ayrıldılar. İkisi de ayrı yönlere doğru gittiler. Yaralılar, ölüler arasında onu arayacaklardı. Fakat bu durumda onu bulmak, tanımak mümkün değildi. Muhammed bin Mesleme, "Ey Sa'd bin Rebi" diye defalarca seslendiği halde ona rastlayamamıştı. Bu defa ölü de olsa selamı tebliğ etmiş olayım diyerek, "Ey Sa'd! Resulullah Efendimiz beni senin için gönderdi, selam söyledi" diye bağırdı. Bu bağırıştan sonra derin bir nefes duydu. Son derece zayıf, bitkin bir ses. "Benden de Resulullah Efendimiz'e selam olsun" demekteydi. Bu sırada Übey bin Ka'b da gelmişti. "Ey Sa'd! Resulullah Efendimiz sana nasıl olduğunu soruyor. Efendimiz'e selam söyleyin. Ben şu anda cennetin kokusunu duymaktayım. Size gelince şunu iyi bilesiniz ki, içinizden kıpırdayabilen göz bulundukça, Peygamber Efendimiz'e bir zararı erişirse, Allah'ın kabul edeceği bir özrünüz bulunmayacaktır." Sa'd bu sözleri söyledikten sonra son nefesini verdi. Muhammed bin Mesleme ve Übey, aziz şehidi kendi halini bırakarak döndüler.
Nebi Ekrem Efendimiz yüzünden akan kanı durdurmak için uğraşılırken Sa'd bin Rebi'den gelen haberi dinledi. Şehit olduğunu öğrenince ellerini kaldırdı. Allah'ım, Sa'd'ı izzet ve ikram etmek üzere karşıla. Ondan razı ol dedikten sonra bu muhterem zatın Allah'a ve Resulüne samimiyetle bağlı bir insan olduğunu söyledi. İşte peygamber olmayan bir insanın ulaşabileceği en son mertebe budur. Bir insan ki can pazarının kurulduğu bir sırada çekilen bunca eziyet arasında peygamberlerin en büyüğü Efendimiz tarafından özel olarak aranıyor. Selam gönderiliyor, hatırı soruluyor. Şehit olduğunu öğrendiği zamansa izzet ve ikramla karşılaması için Yüce Mevla'ya niyaz ediliyor. Bir insan ki insanın gerçek değerini bilen Allah Teala ve onun şerefli Resulü onun samimiyetine şahitlik ediyor. Bu şerefin üzerinde şeref aramak, böyle bir insanı insanlık hududunun en ön safında aramamak, şerefin ve faziletin manasını bilmemektir. Allah'ım, onları baş tacı edinme saadetinden mahrum bırakma bizi. Sa'da da, Sa'd'ı elinden tutup Hakk'a götüren Efendimiz'e de bitmez tükenmez selamlar, sevgiler. Artık savaş bitmiş durumdaydı. Medine'den gelen ve içlerinde Hazreti Ayşe, Fatıma, Ümmü Süleym'in de bulunduğu 14 kadar kadın yaralıların tedavisi için uğraşıyorlardı. Ebu Süfyan yanındaki 5-10 kişiyle yaklaşabildiği kadar ilerledi ve yüksek bir sesle Efendimizin hayatta olup olmadığını sordu. Cevap veren olmadı. Hazreti Ebu Bekir'i, Ömer'i sordu. Efendimiz cevap verilmemesini istiyordu. Hiçbiri hakkında bir cevap alamayan Ebu Süfyan, "Demek hepsi ölmüş," dedi. "Yalan söyledin. Hepimiz sağız." Bunu söyleyen Ömer bin Hattab'tı. Ebu Süfyan onu sesinden tanıdı. "Doğru mu söylüyorsun ey Ömer?" "Elbet doğru söylüyorum. Öyleyse şunu bilesin ki bugün Bedir'in intikamını almış bulunuyoruz. Gelecek sene tekrar buluşacağız sizinle. Buluşma yerimiz de Bedir sahrası olacaktır." Daha sonra Ebu Süfyan, zaferin verdiği sarhoşlukla ve yüksek sesle, "Ey Ebu Süfyan! Böyledir savaş. Zafer nöbet değiştirir gibi bir o tarafa bir bu tarafa meyleder. Kuyunun kovası gibi bir iner bir çıkar. İşte sana Bedir mağlubiyetinin acısının çıkartıldığı bir gün.
Bedir'de öldürülen Hanzala karşılığında Uhud'da da bir Hanzala'nın kanı dökülmüştür anlamına gelen bir şiir okudu. Ve Ebu Süfyan daha sonra "Yücel ey Hübel, yücel ey Hübel" diye bağırdı. Bunu duyunca Peygamber Efendimiz ona cevap vermiyor musunuz dedi. Ne diyelim ya Nebiyallah? Allah en yücedir, en büyüktür deyin. Hazreti Ömer Efendimizin bu sözlerini yüksek sesle tekrarladı. Ebu Süfyan, bizim Uzza adında pek şerefli bir putumuz var. Sizin Uzza'nız yok. Bu sözlere de yine Sultan-ı Enbiya Efendimizin emriyle Allah bizim Mevlamızdır, sizin Mevlanız değildir denildi. Ebu Süfyan'ın söyledikleriyle Peygamber Efendimizin verdirdiği cevaplar birbirine vezin ve kafiye yönüyle uymaktaydı. Ebu Süfyan karşılıklı konuşmayı şöyle bitirdi. Ey Ömer! Ölüleriniz üzerinde hoşunuza gitmeyecek bazı haller göreceksiniz. Bunların yapılmasını ben emretmedim. Engelde olmadım. Unutma, gelecek yıl tekrar buluşma yerimiz Bedir olacaktır. Daha sonra Hazreti Ömer'in kabul ediyoruz dediğini duydu ve ayrılıp gitti. Kureyş ordusu bir araya geldi. Kısa zamanda hazırlıklar tamamlandı. Yola koyuldular. Yolda Medine'ye girip zarar vermeleri endişesi üzerine Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi gönderdi. Atlara mı, develere mi bindiklerini gözetlemesini emretti ve biraz sonra gelen Ali, "Ya Nebiyallah, develere bindiler, atları yedeklerini aldılar." dedi. O halde Mekke'ye gitme kararını vermiş olmalılar. Ebu Süfyan ve ordusu Mekke'ye doğru kararlı adımlarla ilerlerken kendilerini lanet ve gazabın takip ettiğinden habersizdiler. Onlar gittikten sonra Resulullah Efendimiz yaralı ve ölüler arasında dolaşmaya başladı. Görülen manzara dayanılacak gibi değildi. Bütün şehitlerin burunları, kulakları ve edep yerleri kesilmiş, tanınmayacak hale getirilmişlerdi. Bu arada Nebi Ekrem Efendimiz sevgili amcasını perişan halde görüverdi. Son derece üzüldüler. Onu yakından tanıyanlar hayatı boyunca hiçbir şeye, hiçbir hadiseye bu derece üzüntü duymadığını belirttiler. Efendimiz onun cesedi başında ayakta durdu ve ona hitap ederek, Bundan daha acı bir musibete uğramayacağım. Bu derece üzücü bir sahneyle asla karşılaşmış değilim. Yemin ederim ki Allah onlara karşı zafer kazanmayı nasip ederse onlardan 30 kişiye aynı şekilde işkence yapacağım dedi. Daha sonra yaşlı gözlerle ashabına döndü. Hamza, Allah'ın ve Resulünün arslanıdır. Yazısı göklerde yazılıdır. Bunu bana Cibril haber verdi dedi. Bu arada gözleri yaklaşmakta olan halası Safiye'yi gördü. Zübeyir bin Avvam'a döndü. Ananı geri çevir dedi. Zübeyir gitti. Fakat Hazreti Safiye geri dönmeyi kabul etmedi. Kardeşime nelerin yapıldığını biliyorum. Allah yolunda buna da bundan fazlasına da razı olabilirim dedi. Peygamber Efendimiz elini halasının göğsüne bastırdı. Dua etti. Daha sonra Safiye geldi ve kardeşinin cesedini gördü. Oturdu. Sessizce ağlamaya başladı. Biraz sonra gelen Hazreti Fatıma da ağlamaya başladı. Resulullah Efendimiz ise gözyaşlarıyla onlara eşlik ediyorlardı. Aydınlığa Doğru programımızın 109. bölümünü dinlediniz.